Merhabalar, bugünkü aracımız 2006 model Honda CR-V. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli GX 3800 modelimizi entegre ettik. Entegrasyonda orijinal CD radyo yuvadan ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir gri çıta kullandık, aracın bütünlüğünü kaplaması için. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, direksiyonun sol tarafında bulunan 4 fonksiyonlu tuşun 4'ü de cihaz üzerinde çalıştırdık sorunsuz bir şekilde. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Aracı geri vites alıyoruz. Kullandığımız kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Şu anda ustamız çalışıyor bu arada. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkmış oluyor. Araç 2006 model Honda CR-V. Tekrar etmek gerekirse bir adet özel çerçeve, direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Konnektör yapısını bozmadık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlandı. Cihazımızın USB'sinde ilgili kısmı aldık. Ve bir de kablosuz CarPlay aparatı uygulamış olduk. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Spotify'dan bir müzikle başlayalım. Ses açma, ses kısma sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Channel kanal tuşunu bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcaklık 22 derece. Öğleden
Kullanıcı Apple CarPlay ve Android Auto'da sorunsuz bir şekilde güvenli sürüş için ilgili tuşu bas konuş olarak kullanacak. Mod tuşunu da telefon cevaplama olarak ayarladık. Ya da istediği fonksiyonu cihaza öğretebilir nitelikte yapı kurmuş olduk. GX3800 Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunuyor. Dileyen kullanıcılara bu araçta olduğu gibi ilave parçayla kablosuz da çevirebiliyoruz. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı. Kendi orijinal arayüzümüzdeyiz. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte bir radyo yapısı var. 24 adet istasyon hafızalı. İlgili USB portuna flash bellek takıldığında da videoları ve MP3'leri de açabiliriz. Şu anda CarPlay'imiz kablosuz bağlı olduğu için o işlemi yapamıyorum. Araçtaki müzik kalitesini cihazın altyapısı Kenwood altyapısında olduğu için ve DSP yapısı olduğu için hazır equalizer'lar, DSP zaman ayarı, hoparlörlere giden frekans ayarlarının bir bütün olarak çalıştığı için cihaz araçtaki müzik kalitesini çok benzersiz ölçüde iyileştiriyor. Araç 2006 model Honda CR-V, sorunsuz bir entegrasyon gerçekleştirmiş olduk.